Merhaba arkadaşlar, profesör doktorlardan ara tatil sonrası okullara flash uyarılar geliyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çocuk cerrahı Profesör Doktor İrfan Serdar Arda yaptığı açıklamalarda eğer önümüzdeki iki hafta içerisinde hasta sayılarında bir düşüş yaşanırsa, yani vaka sayılarında bir düşüş yaşanırsa bunun nedeni okulların bir hafta süreyle kapanacak olmasıdır. Milyonlarca kişi dolaşımda olmayacağı için bulaşı da doğal olarak azalacaktır. Bu sahte düşüşe aldanırsak sonrası kötü olur dedi yaptığı açıklamalarda. Yani bu ne anlama geliyor? Aslında baktığımızda ara tatilde eğer ki vakalar düştü diye yeniden maske mesafeye uymazsak, eğer yeniden bir hareketlenirsek, ara tatil oldu diye herkes bir yerlere gidip tatil yaparsa vesaire, bu ara tatilden sonra bizlere çok daha kötü geri dönecek dedi Profesör Doktor İrfan Serdar Arda. Aslında birçok uzman isim de şu konuda uyarıyor. Eğer ki ara tatilleri rehavete kapılıp dolaşımımız çok artarsa haliyle ara tatil sonrası vaka sayılarımızda yeniden ciddi tırmanışlar meydana gelecektir diyor profesör doktorlar ve uzman isimler. Bu da ne anlama geliyor? Kış aylarının da gelmesiyle beraber artık vaka sayımızın artması bu çok ciddi bir anlam taşıyor. Çünkü kış ayları da geldiği için vaka sayılarının artması demek kış aylarında daha da fazla artacak anlamına geliyor. Uzman, uzman isimler de ara tatil sonrası vaka sayılarının yeniden ciddi tırmanışa geçmesi açısından önemli uyarılarda bulunuyor bu konuda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.